Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyor. Yani koca evdeki gizem. Gizemi çözüyoruz arkadaşlar. Ve pembe ayıyı kurtaracağız. Pembe ayı. Üzgün pembe ayı. <laughs> Pembe bebek ayıyı kurtaracağız arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi arkada pembe peçeteler var. Öyle yani. Bir de 125 altınlık ya da 150 altınlık hatırlamıyorum. O şeyi kurtaracağız arkadaşlar. Ayıyı kurtaracağız. Böylece zafere ulaşacağız. Neyse. Şimdi arkadaşlar biz bir içeri girelim. Şimdi burada diyor ki karın saldırısı diyor. Evet, böyle girdim. Kırıp girdim. O pembeyi seni kurtarmaya geldim. Şöyle kurtaracağım. Çok küçükmüş lan. Şurayı merak ettim. Oha bismillah. Ha, bir anda çıktı ya, korkuttu beni. Neyse, Kuragon. Bir saniye. Eşref Tekin arabası düştü diye arkadaşlar. Eşref Tekin arabasının aynısı var bende. Neyse tamam, devam edelim. Kuraga merhaba, küçük benim adım. Küçük benim adım Timsah Kuraga. Zaten yazıyor. Zaten timsah olduğunu bile görüyorum. <clears throat> Hiçbir kadar minik bir ayı görmedi. Kim görmedi?